Öneri üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz talebi Malatya Milletvekili Veli Ağbaba'ya aittir. Buyurun Sayın Ağbaba.
Milletvekili hepinizi saygıyla selamlıyorum. Maalesef depremin üzerinden uzunca bir süre geçti. Hala büyük bir belirsizlik devam ediyor. Rezerv alanlarda belirsizlik var. Esnaf ne yapacak? Daire sahipleri ne yapacak belli değil. Yerinde dönüşümde hiçbir şey belli değil. Hak sahipliği büyük bir belirsizlik. Orta hasarlarda büyük bir belirsizlik devam ediyor. Vatandaş bir belediyeye gidiyor. Belediye AFAD'a yönlendiriyor. AFAD Çevre Şehircilik Bakanlığı'na gidiyor ve maalesef hala büyük bir belirsizlikte Malatyalılar ve deprem bölgesi karşı karşıya. 6 Şubat depremlerin üzerinden 16 ay geçti. 486 gün önce meydana gelen depremin yaraları hala maalesef sarılabilmiş değil. Depremden etkilenen şehirlerde esnaflar 16 aydır kalıcı iş yerlerinin yapılmasını, evleri yıkılan depremzedeler sıcak yuvalarına geçmeyi bekliyor. 6 Şubat depreminin ardından mevcut planlamaya göre Malatya şehir merkezinde 103.019 konut inşa edilecekti. Maalesef teslim edilebilen konut sayısı 7.881. Bunda da kimin oturup oturmadığı belli değil. İkizce ve Gelincik Tepesi ile ilçelerde devam eden TOKİ konutlarında ilk kurallar 17 Şubat'ta, ikinci kurallar 19 Mart'ta gerçekleştirildi. Nisan ayında üçüncü kura çekilecekti, çekilmedi. Mayıs ayında üçüncü kura çekilecekti, çekilmedi. Şimdi Haziran ayında da kura çekilmeyeceği ortaya çıktı. Malatya 80 gündür bir ev teslim edilebilmiş değil. Bu şekilde Temmuz ve Ağustos'ta ev teslimi yapılması da zor gözüküyor. 16 aydır teslim edilen konut sayısı 8 bin bile değil. Maalesef Malatyalılar sahipsiz bırakılmış durumda. Malatya depremden en çok etkilenen 4 ilin başında şehir merkezi yok olan en önemli ilimiz ama maalesef konut teslimi sırasında 5. sırada. Malatya Valisi geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada yıkımları Ocak ayı sonu itibariyle durdurduklarını, şu andan itibaren şu anda da ihaleler yaptıklarını, yıkım oranı %87 olduğunu söyledi. Depremin üzerine bir yıl 4 ay geçmiş, Malatya'da hala yıkım bekleyen binlerce ev var ama yıkımın ihalesi yapılmıyor. Yıkmıyorlar ki yapsınlar. Yapılan ihalelerin akıbeti de belli değil. Ortada yeni ihale yok. 33 bin üzerinde konutun ihalesi hala planlanıyor. Yapılan ihaleler de el altından gizli saklı maalesef Malatya dışındaki firmalara çağrılarak veriliyor. Depremden perişan olmuş Malatyalı esnaf şimdi kendilerinin yok sayılmasından şikayetçi. Geldiğimiz noktada 16 ayın sonunda halen kira yardımı almayan vatandaşlar var. Hala taşıma parası almayan vatandaşlar var ve maalesef hala bir kuruş eşya yardımı almayan yurttaşlarımız var. Hala yapımını tamamlanmayan kanalizasyon, içme suyu bekleyen evler var ve bir projesi yapımı geleceği yılan hikayesine dönen şehir merkezi sorunumuz var. 16 aydır evi yıkamayanlar, yerine ev yapamayanlar şehir merkezinin projesini 16 aydan beri beceremediler. Malatya'nın merkezinde iki cami var. Biri Teze Cami, Yeni Cami, bir diğeri Söğütlü Cami. Maalesef
Buyurun Sayın Ağbaba, tamamlayın.
Yeni cami restore ediliyor. Ancak değerli arkadaşlar, Söğütlü Cami'ye yer bulamadılar. En son iki camiyi yan yana yapmış durumda şehrin göbeğinde. Bakın bunu ibret-i alem için gösteriyorum. İbret-i alem için gösteriyorum. İki cami şehrin merkezinde yan yana. Şehir depremden yıkılmış. Önümüzdeki 100 yılın geleceği hesaplanması gerekirken maalesef şehir merkezi bir ranta teslim edilmiş durumda. Çeşitli rant gruplarının baskısıyla şehir düzeltilmeye çalışılıyor. 6 Şubat depremden sonra insanların bir de bir problem daha var Sayın Başkanım, onu da izah söylemek istiyorum. Depremden sonra insanlar depremden korkarak araçlarıyla il dışına kaçmaya çalışıyorlar. MOBESE'ye, radara takılıyorlar. Depremden 15 ay sonra yüksek yüksek misli misli cezalar gelmeye başlıyor. Adeta bir depremden fırsatçılık yapılıyor. Sorunlar devam ediyor değerli arkadaşlar. Bir THP meselesi var ki depremde, kışta, çadırda, konteynerde hizmet eden insanlar işsiz bırakıldı. Onlar işe alınmayacak. Esnafın büyük problemleri devam ediyor. Hala depremde iş yerini açamayan insanlar vergilerini, sigortalarını ödemeye devam ediyor. Buradan bir çağrı yapmak istiyorum. Mutlaka bu insanların vergi ve sigorta borçları affedilmelidir. Hala büyük problemler esnaflar yaşıyor. Konteyner iş yerinde iş yok ve maalesef birileri de izlemeye devam ediyor. Malatyalıların deyimiyle sahipsiz bir Malatya var. Bir de bu aralar sulama suyuna inanılır gibi değil değerli arkadaşlar, inanılır gibi değil. Tam %400 zam geldi. İnsanlar bir taraftan depremde kırılırken, açlıkla karşıya karşıya gelirken bir de sulama suyuna %400 zam geldi. Malatya hepiniz biliyorsunuz kayısısı ünlü bir memleket. Maalesef bu konuda hükümet vurdum duymaz.